Kesinlikle. Ona
Rekabet Kurulu'nun Meta hakkında başlattığı iki soruşturma karara bağlandı. Kurul, Amerikalı şirkete bir milyar iki yüz otuz dört milyon lira ceza verdi. İlk soruşturma WhatsApp kullanıcılarının kişilerin verilerini Meta'nın diğer şirketleriyle paylaşılması şartı nedeniyle başlatılmıştı. Meta'nın Facebook, Instagram ve WhatsApp hizmetlerinden topladığı verileri birleştirerek sosyal ağ hizmetleriyle çevrimiçi görüntülü reklamcılık pazarlarında faaliyet gösteren rakiplerinin faaliyetlerini zorlaştırdığı tespit edildi. Pazara giriş engeli yarattığı kararlaştırıldı ve Meta'ya üç yüz kırk altı milyon lira idari para cezası verildi. Kurul ayrıca Meta'nın yükümlülükler çerçevesinde uygulayacağı çözüm önerilerini yerine getirmediği her gün içinde dört milyon yedi yüz doksan altı bin yüz elli üç lira idari para cezası verilmesine karar verdi. Bu kapsamda da toplam yüz on beş gün için yaklaşık beş yüz elli iki milyon lira idari para cezası uygulandı. Bir diğer soruşturma da Meta bünyesindeki Threads uygulamasının rekabet kurallarını ihlal etmesi gerekçesiyle başlatılmıştı. Günlük idari para cezası sonlandırıldı. Kurul bu kapsamda üç yüz otuz beş milyon yedi yüz otuz bin lira ceza uygulanmasına karar verdi. Kullanıcılar Facebook, Instagram ve WhatsApp hizmetleri arasında veri birleştirmeyi kendi onaylarıyla yapabilecek.